Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Pixel Gun üç D'de her oyun kaybettiğimde hassasiyetimi yükselteceğim. Video geçmeden önce kanalıma abone olmayı ha şimdi videomuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar, bildiğiniz üzere mouse'un belirli sensitivity ayarları var. Mesela hemen burada göstereceğim. Mesela bu dört yüz, dört yüze az gidiyor. sekiz yüz normal, bin altı yüz, üç bin iki yüz, bu tarz bu tarz gidiyor. altı bin dört yüz. Ee, ben on, on iki bin galiba yoktu, tam emin değilim. Dediğim gibi bu ayarlar var. Bu ayarlarını şu an oynatacağız. Dual atacağım büyük ihtimalle hepsinde. Belki sekiz yüz D P I'de normal maç atabilirim. Ama normal olmayanlarda dual atacağım. Eğer ben bu duallerin bir tanesini dahi kaybedersem D P I'im dört yüz yükselecek. İki katı yükselecek. dört yüz değil. İki katı yükselecek. Evet, şimdi en alt kademe olan dört yüz D P I ile başlayacağız. Şimdi maça geçelim. Evet, maç buldu. Jilli diye bir arkadaş geldi. Ee, kendisinin pistolü normal duruyor. Yani iyi bir oyuncu gibi duruyor. Armor olsun, diğer her şey olsun. Hemen hemen benimle aynı. Bakalım ne olacak. Evet, şu an sensitivity çok az. Tabii illaki görürsünüz. Bu arada adam ne yapıyor? Evet, birinci şeyimizi aldık. Adam bu arada kötü oynuyor. İyi bir oyuncu demiştim ama hayal kırıklığına uğradım. Sensitivity'm çok çok düşük. Oynayamıyorum. Kaç? Şimdi bunu böyle yaptım. Galiba ilk maçımızı kazanacağız. Yaklaşık dört beş tane maç atmayı düşünüyorum. Ne kadar kısa sürerse o kadar iyi. Hemen şöyle adamların A F K gelmemesine bakacağım. Eğer hatta şimdi şöyle bir de bir şey düşündüm. Eğer adamlar A F K gelirse, evet, adam A F K galiba şu anda. Evet, oynamamıza mesela gerek yok. Hemen bakalım, dur. Adam oynayacak mı? Evet, şimdi under level as fuck. Bu tarz şeyler yazdı. Ee, evet, mağlubiyeti yediremedi. Evet, ilk maçımızı kazandık. Ee, adam bir dakikada direkt pes etti. İkinci maçımıza geçelim. Evet, başladık. Bakalım. Dediğim gibi, oo, bu arada inanılmaz fazla ping var. Yani oyun şu an bayağı donuyor nedense. Evet, bunu da aldık gibi duruyor da. Daha hiçbir şey kesin değil. Öldü mü? Öldü. Yani one hit bile adamı öldürüyor. Bakalım. Deneyelim şimdi. Oğlum. O kadar.
Evet. Aha öldü. Let's go. Şu an mouse fırlayacak. Aa ulan. Oğlum bu ne, ne kadar az sens. Sensliğin aim'im daha iyi <laughs> çünkü sensim az. Görünmez olduğum için adam abuk sabuk bir yere attı. Oo. Adam burada. Gördüm. Galiba bunu da kazandık. Evet, bir daha duel girmeyeceğim. Çünkü duelde direkt kazanma olayı oluyor. Ya daha da yapmayacağım. Bunu da kazandık. Dediğim gibi direkt bir deathmatch'e geçeceğim. Bir türlü video dediğim gibi çok kısa sürecek. Hatta bilmiyorum uzun sürecek. Ya kısa sürecek ya uzun sürecek. Ortası olmayacak. Dediğim gibi direkt geçeceğim. Hatta işleri bir tık arşı çıkardım. Şu an iki dakika var. iki dakika içerisinde deathmatch'te win alabilir miyiz bilmiyorum. Bir bakalım deneyeceğiz. Bu arada pingim yine arada sırada şeyim çok çıkıyor. Evet, hemen bakalım. Almam artık bayağı zor. Evet. Hop, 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 hop. Şu an F P S problemini az da olsa hallettim. Oyun bir tık daha az donacak. Büyük ihtimalle bunu kaybettik. Normal sensime geçeceğim bundan sonra. Eğer tabii ki de kaybedersem. Hemen pardon. Zor şu anda oynayamıyorum. Ve şu an oyunda oynanabilecek en düşük sens ve D P I'de oynuyorum. dört yüz D P I artı ben sıfır sens zaten oynuyorum. O yüzden bu kadar zorlanmam normal. Zaten şu an yani önceki videolardaki ses ile normal mouse sesinin arasındaki farkı görebiliyorsunuz. Bir de adamın trike çık çıktı ya. İmkansız yani. Şu anda ya, imkansız.
Bu arada şöyle bir challenge yapacağım. Eğer hile gelirse bir tane daha devam. Yani bir tane daha D P I'im artacak. Maçı atıyorum, hem kaybetmem hem hile gelirse mesela. iki D P I birden yükselteceğim. Dediğim gibi çok zor. Çok zor. Şu an inanılmaz zor. Yani sensitivity gerçekten değiştiremiyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Diğer maça geçelim. Şimdi oynayacağım ise ortalama gibi. Hatta ben kazanacağımı düşündüğüm için şunu koyalım. Oğlum neredesiniz? Hop. Attım. Güzel bir şekilde attım hem de. Hop. Arada sırada geçemiyorum bak mesela. Arada sırada böyle hızlı da geçiş yapabiliyorum. Hadi lan bunu da alayım. Burada arkadaşlar eğer isterseniz Pixel kolonun da videosu gelebilir. Nasıl bir silah olduğu hakkında. Hemen bir, bir... Bu arada bunu da kazanırsam en son zorluk olan Team Fight e, seviyesine geçeceğiz. Bu arada Team Fight bence Deathmatch'ten daha zor. Bir de orada ayrıyetten birinci olmaya çalışıp şey olmaya çalışacak. Eğer tabii şu an belli olmaz yani. Şu an kaybedebilirim. Bakalım. Evet, şu an iki katı fark attım da dediğim gibi hala kaybetme imkanım var. Mesela bu arkadaşımız bizi alabilir. Evet hop. İyi, iki tane kill aldık. Bu arada eğer şey olursa tüm üç bin iki yüz falan bu tarz D P I'lerde oynamaya başlarsam ya başta bir triket denerim ama armorumu şeyimi değiştiririm diye düşünüyorum.
Of. İyi vurdum. Olsun, video uzun olsun. Siz daha fazla izleyin. Bu arada arkadaşlar eğer e, video fikirleri hakkında abi şunu yapabilirsin, bunu yapabilirsin tarzımda yorumlar gelirse sevinirim. Mesela free play diye bir olay var. Bunu yapabiliriz eğer isterseniz. Dediğim gibi eğer isterseniz olabilir. Hadi bakalım. Şimdi geri geldim. Bam. Dediğim gibi teamfight daha zor olacak. Bence deathmatch'ten daha zor olacağını düşünüyorum. Çünkü bunlar öyle inanılmaz iyi oyuncular değil. Evet, şimdi kazandık. Şimdi teamfight'e geçeceğim. Çünkü o bu arada o farkla zamanında kazanmışım. Dediğim gibi de teamfight'e geçeceğim. Bakalım orada ne yapacağım. Evet, başladık. Yenilerek başladık. Teamfight'te daha az kaos olduğu için insanın beni vurma imkanı daha da şey oluyor. Zor oluyor. He, teamfight, bu teamfight'te kazandım diyelim. Yani şirket yapmayacağım artık. Çünkü yani bu arada ikinci olursam bile sayılmıyor. Kazandık diyeyim, ikinci olduk sayılmıyor. O yüzden teamfight bir tık daha zor. Sadece kazanmak da değil. Birinci de olmak lazım. Bak mesela. Ama şöyle de bir şey diyeceğim. Atıyorum karşı taraf benden daha fazla vurdu ama ben ma- maçı kazandım. Yine ben kazanmış oluyorum. Çünkü en fazla X P'yi ben almış olduğum için. Hop hop. Yani birinciyi de ben oluyorum. Hop. Dediğim gibi zor. Zor. Hatta şu an ikinciyiz. Oğlum Allah.
Hadi lan mouse bir. Olmadı bu sefer. Bana saldıracak. Oh, yapamadım. Oynayamadım. Değil mi? Bu benim normal sensim olduğu için. Oo, bu arada geçtim adamı. Dedim ki eğer burada kazanırsam. Evet, yine kazandık ve yine birinci oldum. Allah kahretsin. Yani Allah kahretsin. Yani yapacak bir şey yok. Oğlum skorda da birinci oldum. Yapacak bir şey yok. Triket yapmayacağım. Çünkü triket yapılabilecek en zor yerlerde triket mi yaptım. O zaman bir saniye. Son aşamaya geçiyoruz. Son aşama Silent School aşaması. Neden Silent School en zoru göreceksiniz zaten şimdi. Evet, geri geldim. Neden Silent School en zor dediğimi şimdi anlayacaksınız. Herkes burada spammer. Triket yok. O yüzden ben buraya upgrade gözüne yüzde yüz bakıyorum. Hani yüzde doksan beş olsun. Ama çok büyük ihtimalle upgrade geçecek sensitivity'miz. Her ne kadar iyi de oynasak bazı maplerde triket gerekmiyor. Spam gerekiyor. Mesela baksana adam sadece spamliyor. Mesela arkamdan adam spamliyor.
Bunu normal şartlarda denemezdim. Bu adam hile mi acaba? Panda hile mi? Panda hile değil. Panda hile değil. Normal bir oyuncu. Hile olsaydı bu arada direkt şey yapacaktım. Neyse, bir D P I daha yükselttik. Şimdi burada mı devam etsem yoksa başka map'leri mi gezsem? Başka map'leri mi gezelim? Sürekli aynı map oynanmaz. Bu arada sensitivity bakın zaten direkt belli oluyor. Ne yaptım? Sensitivity. Bu arada bir tane daha sensitivity yükselttim çünkü hile var. Evet. Daha şeyi oynayamadık bile. <laughs> Evet. Son seviye değil galiba ama. Şimdi bir saniye, en altı aldım. Bu normal. Bu böyleydi. Hile geldi. Tamam, bu şu an böyle olması lazım. Hile geldiği için arkadaşlar bir tane daha D P I'mizi yükselttik. Zaten beş oyunda bir hile gelmezse oyun kendisini kesecek. James Bond. Hadi oğlum. Dediğim gibi yani şanssızlık, hile geldi. Yapacak bir şey yok. Devam edelim. Hemen şöyle. Böyle genelde durdurmayacağım. Zaten konuşuyorum bol bol. Ve sürekli şey geçtiği için durdurmama gerek olmadığını düşünüyorum. Bu arada son sensitivity şeyini triket yapmayacağım. Haberiniz olsun. Mouse bir e, Silent School yapacağım. Zaten son maç olacağı için bari olacaksa şey olsun diye düşünüyorum. Oo. Gel oğlum buraya. Gel. Burada hala triket yapılıyor. Sens bir tık sıçmık da yoksa. Hop.
Vurdum bir. Ana! Oğlum belli bir süre geçtikten sonra şey oluyor mu? Vay. Bilmiyordum. Mikro hile olan bu arada. Karşı tarafın mikrosu hile. Zaten adamın ismi değişti. Adamın ismi yok. Drop out players. Neyse. Ee, dediğim gibi. Şimdi en son sens seviyesine geldik ve buradan ben alacağım şey bir bunu alacağım. Bir de bunu alacağım. Bakalım. Bakalım bir birinci olmaya çalışacağım. Düştüler mi lan adamlar? Hayır. Git. Nasıl? Oğlum bu ne öl? Yani bunun triket oynanmaz bu arada. Adam öldü bu arada. Yapacak bir şey yok. Oha öldü. Bence şuradan gelecek. Bu arada e, emin değilim. Hile miydi değil miydi o adam? Çünkü yani böyle oynayış açısından bir hile oynayışı sezmedim adamda. Ama ben bilmiyorum. Hileydi bence. Çünkü adam beni dondurdu falan. Yoksa oyunda böyle bir şey mi var? Böyle bir özellik mi var? Varsa da yeni öğrendim. Legit America. Amerika koymuş. Şöyle spamlayacağım. Triketimsi. Oğlum bir saniye dur. Bu arada triketimsi yapılabiliyor. Bir tık. Bu arada çok iyi kill aldım. Spamleyerek. Yani bu bunun ne kadar O P bir silah olduğunu aslında gösteriyor. Hemen şöyle bum bir iki gel oğlum. üç.
Evet. Bam. Bir saniye. Evet evet gel oğlum buraya. Gel oğlum gel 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 gel. Oğlum Allah. Bir de aim assist yok ya. Bu en düşükte, o yüzden en yüksekte diyeyim. En düşükte sıkıntı olmuyor yani, yine çeviremiyorsun falan da. Ben burada en düşükte yine iki tane oyun kazandım. En fazla kazandığım oyun miktarı olması lazım. Yok. sekiz yüzle aynı şeyde kazandım herhalde. Gel oğlum bak mesela. Ne kadar iğrenç bir silah. Vurdum. Sıkıntı da çekmedim. Yine vurdum. O eşitlik. Ben birinci miyim? Evet. Ben birinciyim ama genel anlamda birinci değilim. Neyse arkadaşlar. E, elimden geleni yapmaya çalıştım. Video konusu böyle oldu. Yani gittikçe iyi video konuları düşünmeye çalışıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada arkadaşlar eğer isterseniz buradaki herhangi bir silahın da tanıtımını yapabilirim video açısından. Yani hangi silah istiyorsanız yorumlar kısmına yazın. Yapabilirim dediğim gibi. Ee, neyse arkadaşlar. Hadi bu kill de sizin için gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup video beğenmeyi unutmayın. Şunu aldım. Alamadım. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Hadi oğlum bir tane daha alayım kaçayım. Bir tane daha alayım kaçayım lütfen. Evet. Görüşürüz. Bay bay.